Kuzey sahillerimizde iki büyük nehrin denize döküldüğü tek düz alan. Anadolu'nun Karadeniz kıyısındaki diğer şehir ve uygarlıklarla en kolay bağlantı noktası. Ve bu nedenle göçmen kuşların, vahşi hayvanların, kavimlerin, uygarlıkların buluştuğu çok özel bir coğrafya. Ve bu eşsiz topraklar üzerinde kurulmuş benzersiz bir şehir, Samsun. Asarkale'deki bu kalıntılar Karadeniz İç Anadolu bağlantısının Samsun üzerinden yüzyıllarca devam ettiğini kanıtlamaktadır. Arkeolojik kalıntılar ve yazılı kaynaklar bize Miletlilerin M.Ö. 8. yüzyılda bugün Merkez Mahallesi'nin olduğu alanda bir şehir kurduklarını ve bu şehre de Ameze Asos kelimesinden türeyen Amisos adını verdiklerini gösteriyor. Amisos yüzyıllar boyunca önemli bir ticaret merkezi olarak kaldı. Anadolu'da Türk egemenliğinin başlamasıyla Canik Beyliği'ne verildi. 15. yüzyılda tütünün Osmanlı İmparatorluğu'na girmesiyle eyalet merkezi ilan edildi. Hem konumu hem de tütün üretimiyle önemli bir yerleşme olarak yüzyıllar boyunca yaşadı. 1869 yılında büyük bir yangın sonrasında şehir Fransa'dan getirtilen bir mimara tamamıyla yeniden tasarlatıldı. Bütün bu veriler ışığında Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Samsun'u seçmesinin sadece bir tesadüften ibaret olduğu söylenebilir mi? O Samsun'a güvenebileceğini biliyordu. Samsun'da binlerce yıldır hiç eksilmeyen birlik ruhunun farkındaydı. Ve bu nedenle Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'u seçti. Bandırma vapurunda geçen o fırtınalı gecede Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun temelleri atıldı. Ertesi gün Samsun'da gördüğü yüzler Mustafa Kemal'i yanıltmamıştı. Ve birkaç gün sonra Havza'da şunları söyleyecekti. Ben Samsun'u ve Samsun halkını gördüğüm o an, memlekete ait bütün hayallerimin her halde gerçek olacağına bir defa daha kuvvetle inandım. Samsunluların gözlerinde okuduğum vatanseverlik, fedakarlık ve ümit hayallerimin güçlü bir inanca dönüşmesine yetti. Bandırma vapuru 1925 yılında parçalandı. Fakat 2001 yılında Samsun Büyükşehir Belediyesi ve Samsun Valiliği'nin ortak çabalarıyla aslına uygun olarak yeniden inşa ettirildi ve Doğu Park'taki özel alana yerleştirildi. Samsunlular Atatürk'ün kendilerine duyduğu bu ayrıcalıklı sevgiyi her zaman takdir etmiş ve karşılığında çok daha büyük bir sevgi ve saygıyla cevap vermişlerdir.
İşte bu sevginin bir ifadesi olarak Samsun halkı, Cumhuriyet'in ilanının ardından Atatürk'e duydukları minnettarlığı anlatmak için Avustralyalı heykeltıraş Henry Krippel'e bir heykel sipariş etmişler ve dünyanın ikinci büyük heykelini Atatürk'e armağan etmişlerdir. Toplam 8.75 metrelik yüksekliğiyle Onur heykeli sadece Kurtuluş Savaşı'nda yaşananların bir andacı değil. Aynı zamanda Samsun halkının atak, güçlü karakterinin ve kısa bir süre sonra şahlanacak olan Samsun kentinin parlak geleceğinin simgesi gibidir. Atatürk, Samsun'a olan sevgisini sadece sözleriyle değil, icraatlarıyla da göstermiş ve 1924 yılında Samsun Demiryolu Projesi'nin temellerini bizzat kendi elleriyle atmıştır. Bugün Samsun, Karadeniz bölgesinde demiryolu bağlantısı olan tek ilimizdir. Ayrıca Rusya ile feribot üzerinden demiryolu bağlantısının kurulmasıyla ve kısa süre önce başlayan doğrudan uçak seferleriyle ticaret daha da artmış ve binlerce yıl önce Amazonların araladığı kapı bugün artık ardına kadar açılmıştır. Bugünse Samsun coğrafi konumunun getirdiği avantajlarla Karadeniz'in incisi olarak parlamakta. Serbest bölgesi ve limanıyla küreselleşen dünyanın önemli ticaret merkezlerinden biri. 10 yıl öncesine kadar denizine küsmüş, sahipsiz, kimsesiz bırakılmış Samsun, şimdi çağdaş bir metropol olarak Türkiye Cumhuriyeti il merkezleri arasında çok özel bir yere sahip. İşte bu değişimin mimarı 1999 yılından beri Samsun'un belediye başkanlığını yapan Yusuf Ziya Yılmaz, bakın Samsun'un küllerinden yeniden doğuş hikayesini nasıl anlatıyor?
Hepinizin çok iyi bildiği gibi karşı ülkelerde Karadeniz'in kuzey çanağındaki Ukrayna'da, Rusya'da, Gürcistan'da, Bulgaristan'da, Romanya'da sanata ve kültüre dayalı sosyalizm zamanından kalma büyük birikim ve büyük potansiyeller var. Bu potansiyellerden istifade edilebilir. Şehrimizin maalesef 1970 ila 1990 arasında oluşmuş olan bazı kent dokularını biz beğenmiyoruz ve buraları şehircilik adına kötü örnekler olarak görüyoruz ve önümüzdeki günlerde bu kötü kent dokusunu kentsel dönüşüm projeleriyle iyileştirmeyi düşünüyoruz. Yani ulaşım projelerini büyük oranda çözdük. Turizm projelerini büyük oranda çözüyoruz. 3 tane büyük 5 yıldızlı otel inşaatı devam ediyor şu anda. Bütün bunların bitimiyle birlikte küçülen dünyanın iletişimin bize verdiği bu imkanları da kullanarak böylesine bir dünya kenti olma yolunda şehrimizi geleceğe doğru taşıyoruz.
Samsun, tarım ve hayvancılığa dayalı üretim tesisleriyle sürekli atılım yapan dinamik bir sanayi kenti.
Üniversitesiyle gençleri bağrına basan sıcak bir yuva. Devlet tiyatrosu, opera ve balesine ev sahipliği yapan. Atatürk Kültür Merkezi ile bir medeniyet ocağı. En şık markaların yer aldığı çarşı ve alışveriş merkezleriyle dünyanın dört bir tarafından ziyaretçileri kendine çeken bir cazibe merkezi. 2010 Ekim ayında açılıp 16 ay içinde 18 milyon kişi taşıyan tramvay hattıyla ve gelişmiş altyapısıyla kentsel yaşam standartlarının çok yüksek olduğu modern bir şehir. Herkesin rahatça su kayağı yapabileceği su kay tesisleri ve Türkiye'nin ikinci büyük binicilik tesisi olan Atlı Spor Kulübü başta olmak üzere tüm spor faaliyetlerinin halkın ayağına getirildiği sağlıklı bir yaşam merkezi. Uçsuz bucaksız kumsalları, pırıl pırıl denizi ve son derece kaliteli gece hayatıyla sadece Türkiye'den değil, diğer Karadeniz ülkelerinden gelen turistlerin çok keyifli zamanlar geçirdiği bir tatil beldesi. Mutlu çocukların, sağlıklı bireylerin yetiştiği huzurlu bir yaşam çevresi. Ve her şeyden önemlisi kadının sosyal hayatın her alanına katıldığı özel bir yerleşim yeri. Samsun atılımlarına büyük ve kararlı adımlarla devam etmekte. Büyükşehir Belediyesi'nin hedefi Samsun'u Atatürk'ün vizyonunda anlattığı asri medeniyetler seviyesindeki bir kentin nasıl olması gerektiğinin canlı bir örneği olarak tüm dünyaya tanıtmaktır. Binlerce yıldır olduğu gibi Samsun, kuzey yıldızı gibi sağlam durarak ışığıyla yol göstermeye devam edecek ve ilelebet payedar olacaktır.